İsmail abi!
Oppa Gangnam Style.
Lan, lan yürü git. Yürü git. Her yerde çıkma karşıma. Pislik be. Özenti pislik. Pis özenti be. Mecnun!
Hop!
Ne yaptın?
Abi ne bileyim dans ediyordu. Ben de girmek üzereydim şu anda.
On demiyorum. Ne yaptın yani? Hayatta ne yaptın? Bu hayat için ne yaptın ya?
Ha dertler, tasalar, acılar, kederler hep aynı.
Hayırdır? Neden?
Abi biz şimdi Leyla iyi gibiyiz de.
He.
Hani böyle bir iyi gibi de değiliz gibi. Konuşuyoruz ama böyle anlaşamıyoruz. Arada hep hidayet var. Bir şey konuşacağız, hep hidayet arada.
He Mecnun. E çok seviyorsan git konuş bence.
E abi onu diyorum ya ben de işte. Konuşamıyorum. Konuşamıyoruz, konuşamıyoruz. Ya iyi değiliz. İyiyiz de yani. Bir araya gelemiyoruz.
He.
Sen beni hiç dinlemedin değil mi? Algıda mı bir takıntı oldu senin? Tıkanıklık mı var? Bir paket algı açıcı alayım mı?
Mecnun eğer kızla da benimle konuşsun gibi kaba konuşuyorsan o iş olmaz zaten hacım. Birazcık kibar olacaksın, birazcık romantik konuşacaksın. Böyle dandun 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 konuşursan olmaz tabii Mecnun. Biraz romantik ol be.
Ha. Romantik mi olayım diyorsun?
Evet.
Romantik olayım.
Evet.
E nasıl olacağım bilmiyorum ki ben nasıl onun romantik.
He, o işe gidelim uzmana danışalım.
Nereden gelirse gelsin. Dağlardan, kuşlardan, denizden, insandan, hayvandan, ottan, böcekten, çiçekten. Gelsin de nereden gelirse gelsin. Bir hişt hişt sesi gelmedi mi fena. Geldikten sonra yaşasın çiçekler, böcekler, insanoğulları. Şişt şişt. Şişt şişt. Şişt şişt. İşte işte. Ne güzel oluyor bak. Şişt şişt gelince ses ne güzel oluyor.
Yavuz.
Heh. Ne olacak?
Ah.
Arkadaş nereden buluyorsunuz? Benim rahatıma kastınız ne ya?
Ee, ya, ya Yavuz ne yapsak söylesek mi artık ha?
Ya Allah aşkına söylenir mi bunlara? Halleri görmüyor musun ya? Allah aşkına şurada cheesecake var masada, kahve var, kitap okuyorum. Çok güzel bir couple'ız şu anda. Couple'ız yani.
E, iyi de ne yapacağız?
Oo. Dur dur yapacağız bir şeyler. Onu yapmayaydınız ya. Aha geliyorlar.
Aha da işte orada.
Yavuz abi.
Aa İsmail, Mecnun gelin oturun. Ben de tam arkadaşa ısırgan otunun faydalarından bahsediyordum. Öyle mübarek bir bitki ki sapından, çöpünden, yaprağından, çiçeğinden, her şeyinden faydalanabiliyorsun. Her şeyinden faydalanıyorsun. Şifa devası mübarek. Ben nasıl diyeyim başka türlü yani bu? Doğru mu Samet? Oğlum arkadaşlar yokken söylüyordun. Doğru mu?
Doğru.
Doğru.
Yavuz tamam hadi bırak şimdi ısırgan otunun şifalarını mifalı. Çok yardıma ihtiyacı var Mecnun'un, acil hadi yürü gidiyoruz.
Neyi patlatıyoruz?
Yok ya, patlatmak diye bir şey yok.
Kimi kaçırıyoruz?
Kaçırmak diye de bir şey yok.
Soygun?
Soygun maygun hiç yok. Sen çocuğun yanında ne biçim konuşuyorsun ya? Mahvettin çocuğu. Baksana pıslı kaldı oraya çocuk ya.
Öyle şeyler değil, daha naif, daha romantik şeyler diyelim yani Yavuz. Hadi aman bir çay söyleyeyim mi? Bir çay içeriz ama.
Ya bir çay içelim ya.
Bir çay içip geliyorum.
E oturayım ben de.
Kızlar vallahi çok sağ olun, çok teşekkür ederim. Harikuladeydi sizinle sohbet etmek. Ee, bir ara alışverişe falan da çıkalım ama ben unuturum, siz bana hatırlatın, tamam. Oldu, afiyet olsun. Hadi bay bay.